Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şaşalı futbol kariyerlerin yanı sıra dövmeleriyle de dikkat çekmiş dünyaca ünlü futbolculardan bir on bir kurduk. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dünyaca ünlü ve dövmeleriyle dikkat çeken bu futbolcular için sizlerden yedi bin like bekliyorum. Hadi şimdi hep beraber videomuza geçelim. Bu videoda futbolcularımızın sahaya dizilişi dört üç üç formatında olacak. Kalede Tim Howard var. Bir dönem milli takım forması giymiş Amerikalı kaleci şu anda kırk bir yaşında ve bir doksan bir boyunda. Kariyerinin zirvelerinde Manchester United ve Everton forması giyen Tim Howard şu anda Amerika Major League takımlarından Memphis dokuz yüz bir forması giyiyor. Güncel transfer markt değeri ise üç yüz bin euro. Geçiyoruz savunma hattına. Sağ bekte Sambacı Yıldız Dani Alves var. Şu anda otuz yedi yaşında ve bir yetmiş iki boyunda olan Brezilya Yıldız tam bir kupa canavarı. Kariyerinde yirmi beşten fazla kupa var. Olarak adını Sevilla'da duyurmaya başladı. Sevilla'da iki bin iki yılından iki bin sekiz yılına kadar altı yıl geçirdi ve burada sürekli üstüne koydu. iki bin sekiz yılında Barça'nın üstün ısrarları sebebiyle otuz beş milyon euroya Barcelona'ya transfer oldu. Barcelona'da geçirdiği sekiz şahane yılın ardından iki bin on altı yılında Juventus'un yolunu tuttu. Burada inişli çıkışlı grafiğiyle bir yıl geçirdikten sonra Fransa devi P S G ile sözleşme imzaladı. Paris Saint-Germain'de de iki yıl top koşturan Brezilyalı sambacı şu anda Sao Paulo'da ve güncel transfer market değeri bir nokta altmış milyon euro. İlk stoperimiz tabii ki Sergio Ramos. Onu bu kadroya almamak gerçekten haksızlık olurdu. Şüphesiz ki gerçekten şahane bir savunmacı. İspanyol futbolcunun kariyerinin başları yine Sevilla'ya dayanıyor. iki bin üç yılında Sevilla'da imzaladığı profesyonel sözleşmeden sonra iki yıl süreçte iyi bir savunmacı olduğunu gösterdi. iki bin beş yılında Real Madrid'e yirmi yedi milyon euro bonservisle transfer olmasının ardından adeta İspanyol devine demir attı. on altı yıldır Real Madrid forması terleten Sergio Ramos hala eskisi gibi dimdik ayakta ve Real Madrid'in savunmasını sırtlamaya devam ediyor. Ramos'un güncel transfer market değeri ise on yedi milyon euro. Bir diğer stoperimiz Jerome Boateng. Boateng bir doksan iki boyunda ve otuz iki yaşında. Hertha Berlin altyapısından yetişen Jerome Boateng iki bin yedide Hamburg'a bir buçuk milyon euro gibi cazip bir teklife katıldı. Henüz yirmi yaşında katıldığı Hamburg'da dikkatleri üzerine çeken Jerome Boateng Manchester City'nin radarına girdi ve iki bin on yılında on iki buçuk milyon euro bedelle Manchester City'ye transfer oldu. Manchester City'de beklentileri karşılayamayan Jerome Boateng iki bin on iki yılında Bayern Münih'in yolunu tuttu. İşte gerçek Boateng'i burada ortaya koydu. iki bin on bir yılından beri birçok stoper alınmasına rağmen Jerome Boateng hala Bayern'in vazgeçilmezi. Boateng'in güncel transfer market değeri ise on iki buçuk milyon euro. Sol bekte Marcelo var.
Marcelo bir yetmiş dört boyunda ve otuz iki yaşında. Marcelo'nun kariyerinin başlangıcı Fluminense'ye dayanıyor. Altyapısından yetiştiği kulüpte iki bin beş yılında profesyonel sözleşme imzalayan Marcelo, burada sadece bir yıl kalarak Real Madrid'e katılıyor. iki bin altı yılında Real Madrid Fluminense'ye altı buçuk milyon euro bonservis vererek Marcelo'yu takıma katıyor. O gün bugündür Marcelo Real Madrid'de ve şu anda hala Zidane'ın vazgeçmezlerinden biri. Marcelo'nun güncel transfer market değeri ise on iki milyon euro. Geçiyoruz orta sahalara. İlk orta sahamız Radja Nainggolan. otuz iki yaşındaki ve bir yetmiş altı boyundaki İtalyan yıldız ilk olarak adını Cagliari'de duyurmaya başladı. Nainggolan orta sahada adeta bir dinamoydu. iki bin on dört yılında Roma Cagliari'den Nainggolan'ı on beş milyon euro bedelle transfer etti. İtalyan yıldız burada da boş durmayarak uzaktan attığı harika gollerle birçok takımı peşinde sürükledi. iki bin on sekiz yılında otuz yaşındaki oyuncuyu Inter otuz sekiz milyon euro bedelle kadrosuna kattı. Inter'de beklentileri karşılayamayan Nainggolan geçen sezon Cagliari'ye kiralandı. Daha Inter'de kariyerine devam eden Nainggolan'ın güncel transfer market değeri ise on milyon euro. Bir diğer orta saha James Rodriguez. bir seksen bir boyundaki ve yirmi dokuz yaşındaki James Rodriguez ilk olarak Porto'da adını duyurmaya başladı. Monaco onu iki bin on üç yılında kırk beş milyon euro bedelle transfer etti. Fakat Monaco bir futbolcuya bu kadar parayı boşuna verir mi? Tabii ki hayır. iki bin on dört yılında James Rodriguez Real Madrid'e yetmiş beş milyon euro bedelle transfer oldu. Fakat Real Madrid'de işler bir türlü yolunda gitmedi. James gerek hocalarından gerekse formsuzluğundan dolayı bir türlü on birde yerini kendine bulmadı. Bir dönem Bayern Münih'e kiralanan Kolombiyalı yıldız bu sene Everton'a Real Madrid'den bedelsiz olarak katıldı. Fakat ne kadar değerli bir kumaş olduğunu göstermeye Everton'da devam ediyor. James Rodriguez'in bu inişli çıkışlı grafiğine rağmen değeri hala düşmedi. James'in güncel transfer market değeri ise otuz beş milyon euro. Son orta sahamız David Beckham. Beckham şu anda hala aktif futbol kariyerine devam etmekte değil. Fakat futboldan bir türlü ayrılamıyor. Şu anda Inter Miami'nin başkanı. bir seksen üç boyunda ve kırk beş yaşındaki İngiltereli yıldızı bu kadroya koymamak biraz haksızlık olurdu. Beckham ilk profesyonel sözleşmeyi Manchester United'da imzalıyor. Manchester United'da Premier Lig'in adeta içinden geçiyor diyebiliriz. iki bin üç yılında Real Madrid onu rekor bir bonservis bedeliyle otuz yedi buçuk milyon euro ile kadrosuna katıyor. O dönem bir futbolcuya otuz yedi buçuk milyon euro vermek neredeyse servet yatırmakla aynı eşdeğer. Beckham Real Madrid'de de harikalar ortaya koyuyor. iki bin yedi yılında Los Angeles Galaxy'ye gidiyor. Ondan sonrası Beckham için tam bir eğlence. Sonrasında Milan, sonra tekrar Los Angeles, sonra tekrar Milan ve sonra tekrar Los Angeles. Tam bir futbol aşığı. Ve iki bin on iki iki bin on üç yılında Paris Saint-Germain'de futbol kariyerini noktalıyor. Beckham şu anda Inter Miami'de güzel bir başkanlık yönetiyor. Ona da buradan başarılar dileyelim.
Geldik forvet hattına. Bu videoda sol kanatta kendine yer bulan isim Neymar. bir yetmiş beş boyundaki ve yirmi sekiz yaşındaki sambacı yıldız tam bir çalım manyağı. Neymar kariyerinin ilk yıllarını Santos'ta geçiriyor. Santos'ta adeta olağanüstü bir futbol ortaya koyuyor. Ve Santos da bunun meyvesini elbette alıyor. iki bin on üç yılında Santos kariyerinin en büyük satışını yaparak Barcelona'ya Neymar'ı seksen sekiz milyon euroya satıyor. Neymar Barcelona'da da Messi ve Suarez ile birlikte ligin altın üstüne getiriyor. iki bin on sekiz yılında Paris Saint-Germain Neymar'ı dünya futbol tarihinin en yüksek rakamı iki yüz yirmi iki milyon euroya kadrosuna katıyor. Tabii bu rakam da Neymar'ı biraz şımartıyor. Neymar Santos ve Barcelona dönemlerini aratsa da şu anda hala Paris Saint-Germain'in vazgeçilmezi. Ve Neymar şu anda yüz yirmi sekiz milyon euro transfer market değeriyle ikinci sırayı paylaşıyor. Geldik sağ kanata. Biliyorum sizi biraz beklettik ama bu videoda tabii ki kendine yer buluyor. Lionel Messi. Adeta futbol için yaratılmış bir yetenek. bir yetmiş boyundaki Arjantinli yıldız şu anda otuz üç yaşında. Messi kariyerinde hiç takım değişikliğine gitmedi. Bu yaz transfer döneminde başkanla biraz arası gergin olsa bile Messi takımını yalnız bırakmadı. Messi adeta Barcelona için bir hazine ve şu anda hala dünya futbolunun zirvesini paylaşıyor. Messi'nin tam altı adet Ballon d'Or'u var ve güncel transfer marketleri ise yüz milyon euro. Son olarak santraforumuz Zlatan İbrahimovic. bir doksan beş boyundaki ve otuz dokuz yaşındaki İsveçli yıldız adeta geçen yıllara meydan okuyor. Şüphesiz sporculuğu bakımından örnek alınacak bir karakter. İbra kariyerine Malmö'de başlıyor. Ajax Malmö'den İbra'yı yedi milyon euro bonservisle kadrosuna katıyor. iki bin dört yılında Juventus Ajax'tan İbra'yı on altı milyon euroya alıyor. İbra adeta kafası nereye eserse oraya gidiyor. iki yıl sonra Inter'e yirmi altı milyon euro bonservis bedeliyle transfer oluyor. Sonrasında İbra'nın bir sonraki durağı kariyerinin en pahalı satışı oluyor. Barcelona Inter'den İbra'yı yetmiş milyon euro bedelle transfer ediyor. İbra durmuyor. Barcelona'da geçirdiği iki harika yılın ardından Milan'a gidiyor. Milan İbra'yı yirmi dört milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna katıyor. Çok değil, bir sene sonra İbra diyor ben Paris'e gidiyorum. Paris İbra, İbra'yı yirmi bir milyon euro bonservisle alıyor. İbra Paris'te dört yıl geçiriyor. Ondan sonra iki bin on altı yılında Manchester United'a bedelsiz olarak katılıyor. Manchester United'da geçirdiği bir yıldan sonra yeni bir maceraya atılıyor. Amerika Major League takımlarından Los Angeles Galaxy. İbra Los Angeles'ta iki harika yıl geçiriyor. Burada taraftarları neredeyse kendine tapacak hale getiriyor. Ve İbra tabii ki durmuyor. iki bin on dokuz yılında Milan'a transfer oluyor tekrar bedelsiz bir şekilde. İbra Milan'da da gürlemeye devam ediyor. Şu anda Milan'ın en önemli oyuncusu. Ligde gol krallığı yarışında zirveyi paylaşıyor. İbra'nın şu anda sekiz golü var. Bu futbol efsanesinin güncel transfer market değeri ise üç buçuk milyon euro.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.